Türk Edebiyatı'nda ilkler test 2 ile devam ediyoruz. Birinci sorudan başlayalım. Anonim halk edebiyatının en önemli nazım biçimlerinden olan türkünün adına ilk defa hangi eserde rastlanılmıştır demiş. Şimdi türkünün adının geçtiği bir eser varmış ve bize bunu soruyor. Hemen bakalım. Muhakemetül Lügateyn, Mecalisün Nefayüz, Nesaimül Muhabe, Mahbubul Kulub, Mizanul Evzan. Arkadaşlar bizim buradaki seçeneğimiz Mizanul Evzan'dır. Peki neden bu eser? Hemen bu eser hakkında bilgi verelim. Ali Şir Nevai yazmıştır bunu. Aruz vezninin esaslarını öğretmek için yazılmıştır. Peki ne zaman yazılmıştır? 15. yüzyılın başlarında yazıldığı bilinmektedir. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi aşıklık geleneğinde aruz ölçüsüyle şiir yazan ilk sanatçıdır? Şehirlerde ve asker ocaklarında yetişen aşıklar genellikle medrese eğitimi aldıklarından dolayı divan edebiyatından etkilenmişlerdir ve yer yer şiirlerinde aruz ölçüsünü de kullanmışlardır. Kul Mehmet, Köroğlu, Karacaoğlan, Kayıkçı Kul Mustafa Katibi. Şimdi buradaki sanatçılarımızın genellikle halk edebiyatında olduğunu biliyoruz değil mi? Evet. Kul Mehmet bizim cevabımız arkadaşlar. 16. yüzyılda yaşamıştır. Asker bir şairdir ve böyle olduğu için de şiirlerinde savaş ve kahramanlıkları işlemiştir. Hani hem asker olup hem de şair olduğu için şiirlerinde savaş ve kahramanlıkları işlemiştir. Soru 3. Bu cümlelerle tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşuz. Aşık edebiyatının en ünlü şairidir. Türk edebiyatının en lirik şairidir. Anadolu kızlarının adını şiirlerinde kullanan ilk şairdir. Varsağı nazım şeklini kullanan ilk şairdir. Şimdi bizim buradaki cevabı, aklımıza gelen cevap ne olacaktı? Karacaoğlan arkadaşlar. Çünkü Türk edebiyatının en lirik şairi Karacaoğlan'dır. Bunu unutmayacağız. Bunu adımız gibi bileceğiz. Önemlidir bu. Hemen Karacaoğlan hakkında kısaca bir bilgi verelim. 17. yüzyılda yaşamıştır. Koşma, Semai, Varsağı, Destan, Türkü gibi şiirler kaleme almıştır. 500 civarında şiiri olduğu bilinmektedir.
Peki hani biz az önce bilgi verirken bir şey söyledik ya, Anadolu kızlarının adını şiirlerinde kullanan ilk şairdi. Peki o kızların adı nedir arkadaşlar? Elif, Zeynep ve İsmikan. Devam edelim. Dördüncü sorudayız. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Döneminde ve kendisinden sonra gelenlerce üstad, pir olarak adlandırılan sanatçı kalem şairi olarak kabul edilmektedir. Aşık edebiyatı içinde en fazla destan söyleyen şairlerdendir. 1500'e yakın şiiriyle saz şiirleri arasında en fazla şiir söyleyen sanatçıdır. Ayrıca aşık edebiyatında şairname yazan ilk şairdir. Şimdi bizim asıl kilit noktamız buraya kadar anlamadıysak eserin adını vermiş. Neymiş? Şairname. Kime aitti? Aşık Ömer'e aitti arkadaşlar. Şairname hakkında da biraz bilgi verelim. 38 dörtlükten oluşur şairname. Ayrıca 105 şairin adının geçtiği bir eserdir. Değil mi? Dolayısıyla bu özellik şairname için çok önemlidir. Devam edelim. 5. sorudayız. Anadolu topraklarında doğup yine burada tarikat kuran ilk mutasavvuf aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşuz. Şimdi Anadolu topraklarında doğup burada tarikat kuran. Zaten bizim tarikat şairimiz çok fazla yoktu ama Anadolu topraklarında diyor, bize bir bilgi veriyor buradan. Buradaki bizim şairimiz kimdir? Hacı Bayram Veli'dir arkadaşlar. Kurduğu tarikat nedir? Bayramiye tarikatıdır değil mi? 14. yüzyılda kurulmuştur. Peki Hacı Bayram Veli'nin en önemli eseri nedir arkadaşlar? Makalattır. 6. sorudayız. Hayal gücüne bağlı, katmanlı bir anlatımı olan Sebk-i Hindi akımının Türk Edebiyatı'ndaki ilk temsilcisi kimdir? Kimdir arkadaşlar? Naili'dir. 17. yüzyılda yaşamıştır. Asıl adı Mustafa'dır. Naili, Kadim Divanı olarak bilinen bir eseri vardır değil mi? Peki Naili'nin dili nedir arkadaşlar? Süslü ve ağır bir dil. Devam edelim. 7. sorudayız. Düşünceye dayalı söz söyleme esasına dayanan ve didaktik yönü ağır basan hikemi tarzın divan edebiyatındaki en önemli temsilcisi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşuz. Bu şairimiz Nabi'dir arkadaşlar. Nabi hakkında hemen kısaca bir bilgi verelim. 17. yüzyılda yaşamıştır.
Hikemi şiirin en önemli temsilcisidir. Hem manzum hem mensur eserleri vardır. Manzum, mensur eserleri vardır. Peki Nabi'nin en önemli eserleri nedir arkadaşlar? Hayriye değil mi? Hayrabat, Surname ve Tuhfetül Harameyn değil mi arkadaşlar? 8. sorudayız. 15. yüzyılda sade ve anlaşılır bir Türkçe ile şiir yazılması gerekliliğini savunan bir akım olan Türk-i Basit Hareketi'nin ilk temsilcisi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Türk-i Basit akımına biz ne diyorduk aynı zamanda? Basitname diyorduk değil mi arkadaşlar? Peki bu dönemin, bu hareketin en önemli temsilcisi kimdi? Aydınlı Visali'dir arkadaşlar. Peki Aydınlı Visali kimdir? Asıl adı İsa'dır. Aydınlı olduğu bilinmektedir. Arapça ve Farsçayı çok iyi bilmesine rağmen şiirlerinde Türk dilini kullanmıştır arkadaşlar. Yalın Türkçe ile yazılmış şiirleri vardır. 9. sorudayız. Türk-i Basit akımının devamı niteliğinde olan mahallileşme akımının ilk ve en önemli temsilcileri aşağıdakilerin hangisinde bir arada verilmiştir? Şimdi basitname, Türk-i Basit akımının diğer adı neydi arkadaşlar? Basitnameydi değil mi? Peki basitname ne zaman başlıyordu? 15. yüzyılda Aydınlı Visali ile başlıyordu değil mi? Şimdi mahallileşme akımının ilk ve en önemli temsilcileri demiş. Burada bizim cevabımız A seçeneği Baki ve Nedim. Baki 16. yüzyılda, Nedim ise 18. yüzyılda eserlerini vermişlerdir. 10. sorudayız. Türklerin divan edebiyatına kazandırdıkları nazım şekilleri aşağıdakilerin hangisinde bir arada verilmiştir? Şimdi Mesnevi kıta, Müstezat Rubai, Gazel Kaside, Terkibi Ben, Tercibi Ben. Şimdi bu eserlerin bazıları bizim edebiyatımızda işte Arapça ve Farsça döneminden geçiyor. Bazıları İran'dan geçiyor. Ama bir tek seçenekte verilen nazım biçimleri, nazım şekilleri divan edebiyatına kazandırılan nazım şekilleridir. O da Tuyu ve Şarkı. Tuyu Kadı Burhanettin tarafından edebiyatımıza kazandırılmıştır.
14. yüzyıldır bu. Şarkı ise Nedim tarafından edebiyatımıza kazandırılmıştır. Bu da 18. yüzyıla tekabül eder. 11. sorudayız. Türk Edebiyatı'nın mesnevi nazım şekliyle yazılan ilk eseri ve en hacimli mesnevisi aşağıdakilerin hangisinde bir arada verilmiştir? Bizim bu eserimiz Kutadgu Bilig arkadaşlar. Neden? Kutadgu Bilig 6645 beyitten oluşmuştur. Manzum bir eserdir. 11. yüzyılda yazılmıştır. Yazarımız kimdi? Yusuf Has Hacip. 12. ve testimizin son sorusundayız. Türk Edebiyatı'nın ilk hamse sahibi şairi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşuz. Hemen bakalım. Bu hamse sahibi şairimiz Alişir Nevai'dir arkadaşlar. Peki neden Alişir Nevai'dir bu? Onunla ilgili bir bilgi verelim. Kaşgarlı Mahmut'tan sonra Türk diline en çok hizmet eden şairdir Alişir Nevai. Muhakemetül Lügateyn kitabında Türkçe ve Farsçayı karşılaştırarak Türkçenin üstünlüğünden bahsetmiştir, değil mi? Türkçe şiirlerinde Nevai, Farsça şiirlerinde ise Fani mahlasını kullanır.